Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar FC Mobile oynuyoruz yine. Oğlum bu oyundan bıkmayacağız. Scary Teacher yani oynuyoruz ama fark ettim ki ben Scary Teacher'ı acayip arttırmışım abi, bayağı bir abartmışım. Ondan 2 hafta falan Scary Teacher videosu gelmeyebilir arkadaşlar. Hiç endişelenmeyin söylüyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kaç gündür göremiyorum sizleri. Ya video çekemiyorum. Vallahi ne desem. Bugün de internet yoktu. Çok şükür çekiyoruz. Şunu oynayacağız arkadaşlar. Vallahi hedef 3. klasman. İnşallah olurum. Leo 005. Ben de kral oyuncu kral. Oğlum bu şeyler çok zor oluyor ya. En iyisi müthiş fırsat bu arada arkadaşlar. 10 dakika çekeriz kapatırız. Bu ara kadroyu da düzenledim. Gen 111 oğlum ya. Adam bize çakacak. Şöyle şutlar. Oy, güzel güzel. İki kafa aynı anda. 3-3. Oğlum çok heyecanlı lan maç. Tamam tamam güzel. Hayır. Kötü. Oğlum 2 gol atalım. Sadece 2 gol. Fazla da olabilir de gol yedi. Gol attı. Herhalde gol attı. Göremiyorum şu an. Kanka çok şeyden vurdun ya. Kötü orta. Kaka ne yaptın oğlum? Bitti bitti bu fırsat arkadaşlar.
Oğlum attım ya son dakika, onu saymadı. Niye saymıyorsun lan? Kötü ya. Alamadık arkadaşlar. İnşallah alırız bunu. Fırsatlarım kötü, hayır. 379 bin taraftarı var. Bizim 371 bin. 107 gen. Oğlum bende de Odegaard vardı da sattım ya. Güzel güzel. İlk gol attık. İlk gol attık. Güzel. Kötü abi. Güzel. Çak onu. Kötü. Kötü başladık. Güzel goller ama kötü başladık. Kötü. Hayır, gol attı o da. İlk müthiş fırsat. Gol. Tamam, güzel güzel. <clears throat> Hayır, Hazard attı adamlarda. Tamam, güzel güzel. Oğlum 5-3 yeniliyoruz. Hadi atalım. Lan kötü, yanlış yere vurdum. Tamam, attığımız yeter, attığımız yeter. Hayır. Oğlum bari berabere, bari berabere. Hayır ya. Kötü kötü. Arkadaşlar hadi. Gösterin gücünüzü. 373'lerdeydi. 373 bin taraftar mı neydik? 368'e düştük ya. Kaçken kaçken o önemli. Uf, alma şansı yüksek yüksek. Alamaz inşallah. Oğlum niye böyle vuruyor benim? Oo, güzel gitti.
Hadi canım, kaleci olmasa gol. Lan! Oğlum yemin ederim elim çarptı. Oh şükür şükür gol attık. Oğlum müthiş fırsat kaçırıyorduk lan. Hayır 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 hayır. Hayır. İki gol atalım. Oho hocam ya. Oğlum bari uzaktan bir şey atalım ya. Kaç tane uzaktan vurdum? Bir gol olmadı ya. Son arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. 365 bin taraftar kaldı ayar. Bunu kazanalım bari de fırsatları hala adamların daha iyi. Adamın fırsatları daha iyi. Miami Emer diye birine karşı oynayacağız. Ev sahibi. Güzel fırsatları var. Taraftarları 700 tane az benden. Pro 1 aynıyız. Vallahi o şu an iş adamın genine bağlı. 108 gen. Bu iş şansa kaldı bence. Çok kaçmadan iyi izleyin. En Türkiye sen ayaksız çıksın lan. Vurabilsem belki atardım. Topu alsak atacağım. Oho biz daha gol atana kadar. Oğlum nereye atıyor? Şut vursa gol olur da. At artık. Güzel güzel güzel. İyi izleyin şimdi arkadaşlar. Lan oğlum.
Oy Rövaşata. Güzel güzel. Son diğer olsun hadi. Rövaşata gol gelmeseydi yanmazdım ben son. 5-3 hadi hadi çeviririz oğlum. Oğlum böyle bir şey yok ya. Tamam bu da gol olsun artık. Atak bitseydi bari ya. Tamam arkadaşlar bu gerçekten son. Barcelona Diego diye bir arkadaşımız. Bizden daha çok taraftarı vardı ama ben ondan daha çoktum. Düşürdüm maalesef. Fırsatları daha iyi. Genine bakıyoruz şimdi. Gel abi gen gelsin. Oo iş bitti agalar. Bu ne oğlum ya? Hep 108 108. Bir de fırsatları hep adamların iyi oluyor. Oğlum. Ah şükür. Şükür ya. Şunu bekliyorum oğlum. Çok iyi gitti de. Ya kötü kötü. Senin rövaşata golün var lan. Oğlum az daha kurtardı sandım. Vallahi kalpten gidiyordum ya. Oğlum nereye atıyorsun ya? Güzel güzel. Güzel. Hadi oğlum atma, gol atma lütfen. Benim için atma. Yere düşürdü hocam. Ya vurabilsem bir gol atayım, bir gol son. Tamam gol atamaz. Atma lütfen.
Atmadı. İlk kazandığımız. Sırf kazandık diye bir tane daha alıyor arkadaşlar. Vallahi ben bitmez bu video ya. Kaybettiğimizde bitiriyorum. Sözüm olsun. Düşünsenize 9-8 yeniliyormuşuz. Aa, ağzımı açtım. Bakın şimdi iyi izleyin abi. Gol geliyor. Oğlum bu genleri nasıl yapıyorlar ya? Ben kaç bu yaz başladım arkadaşlar. Bu çak oğlum çak 90'a. Oy! Ceza sahası dışından. Sen nesin kaka ya? Sen nesin oğlum kaka? Oo, Raul kaka. At oğlum. Maradona ayaksız çıktı. Yapma Maradona. Hayır. Hayır. Hayır oğlum, Maradona atacaktın o golü. Oy. Şu gol atsın artık. Son atak. Of. Lan nasıl? Ve arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Durun ödülleri alak bir. Ha bir şey değil mi? Bunları biliyorum ben. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Güle güle.